Hayırlı günler arkadaşlar. Hepinize. Sarımsak suyunun nasıl çıkarılacağını, daha ziyade neler kullandığımı, nasıl kullandığımı anlatmak için çekmiş olduğum bir video bu. Sizleri biraz daha aydınlatmak için. Öncelikle sarımsaklarımızı tek tek ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra sarımsak ezeceği ile beraber güzel bir şekilde ezip daha sonra suyunu çıkarıyoruz bu sarımsakların. Çıkan, çıkan suyu benim küçük bir ölçeğim var. Küçük bir ölçekte içerisine zeytinyağı da katarak, ki aldığınız zeytinyağlarına da dikkat edin, tabii kalitesi de önemli. Kaliteli bir zeytinyağıyla çıkarmış olduğum sarımsak suyunu bu ölçekte karıştırıyorum. Sizlere videomda üçte biri kadar zeytinyağı koymanızı tavsiye etmiştim. Ben çünkü öyle yapıyorum. Ben bu sarımsak suyunu bu ölçeğin yarısına kadar çıkarıyorum. Yarısına denk gelecek kadar. Ve bu tabi üçte birini de kendiniz göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Bunun üçte biri kadar da içerisine zeytinyağı koyuyorum. Koyduktan sonra sprey kutum var. Sprey kutumu da içine bunlar aktarıp sprey kutumda güzel bir şekilde çalkalayıp karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tabi hemen uygulamadan önce saçlarıma bir tane derma roller edinin. Bu sıfır beş milimetrelik derma roller ile saçınızın diplerini birazcık tahriş etmeniz, saçlarınızın diplerine bu sarımsak ve zeytinyağı suyunun daha fazla nüfuz ederek tabi daha fazla etki etmesini sağlayacak. Bunlardan sonra tabi artı olaraktan kullandığım çok farklı şeyler var. Bunlar da gelecek videolarımda sizlere göstereceğim, gelecek videolarımda söyleyeceğim. Ancak e, bitmedi. Saçlarımı yıkadıktan sonra tabi haftada dört defa, üç defa olmak kaydıyla da çoğunuzun bilebileceği bir ürün Minoxidil. Minoxidil'de de bu saç diplerimi yine derma roller aracılığıyla birazcık tahriş ettikten sonra Minoxidil kullanıyorum. Minoxidil yüzde beş olması gerekiyor erkekler için. yüzde ikilik bir Minoxidil de var, onlar bayanlar için. İzleyen bayanlar varsa onlar da kullanabilir yüzde ikili. Bu erkekler için yüzde beşlik. Bunu da haftada üç dört defa olmak kaydıyla dediğim gibi kullanıyorum saçlarıma ki etkisini çok fazla görüyorum. Ayrıca Saçlarınızı bu, bu işlemlerden sonra neyle yıkıyorsunuz derseniz tabi onları da söyleyeceğim. Öncelikle ben bıttım sabunu, çoğunuz belki bilirsiniz bıttım sabunu. Bunu Siirt bıttım sabunu sayfası vardı arkadaşlar. Hani reklam olarak görmeyin. Ben oradan söyledim. Hani sizlere söylemek için nereden aldığımı isimde ad da verdim. Bıttım sabunu Siirt'ten aldım. Bıttım sabunuyla yıkıyorum saçımı. Ayrıca eğer şampuan kullanmak istiyorsanız da Ketoral şampuan var. Eczanelerde satılıyor. Şu andaki tam fiyatını bilmiyorum ama ben eczaneden genelde alıyorum. Ama fazla kullandığım bir şey değil. Çünkü bıttım sabunu yetiyor. Fazla da köpürüyor. Ketoral şampuan kullanın derim arkadaşlar, şampuan kullanmak istiyorsanız. Çünkü bu ilaç, ilaç olan bir şampuan. İçerisinde de bayağı bir bileşenleri var. Egzamaya karşı da zaten araştırdığınızda ne için kullanıldığını zaten görürsünüz. Mantar enfeksiyonları, saç diplerindeki kaşıntıları giderici etkiye de sahip. Bunları kullanıyorum. Ayrıca tabi hiçbir kimsenin bilmediği, saçı gerçekten canlandırıp saç çıkartan diğer bir malzemeler daha var. Onları da gelecek videolarımda eğer takip ederseniz o, o zaman atacağım. Yani duyduğunuzda siz bile şaşıracaksınız. Tabii ki bunlarla yetinmiyorum. Ben kendim onları da denedim. Çok da memnun kaldım. Sizler de denerseniz bu şekilde arkadaşlar. Diğer videolarımı da takip edip beğenirseniz sevinirim. Hepinize hayırlı günler.